Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu haftanın konusu kelebek ve kurbağa kol stilde e, hedef kas grubuna yönelik bir çalışma yapacağız. E, lazım olan aparatlar kaygan bir zemin, ondan sonra o kaygan zeminde kaymayı sağlayacak, kaymayı engellemeyecek bir bez parçası, havlu olabilir. Açıları doğru tutturabilmek için bir buçuk metrelik veya bir metrelik bir havlu yardımıyla yapabilirsiniz. Tam şınav pozisyonu değil, dirsek üzerindesiniz. Omzum yaklaşık iki karış önde, eller bitişik. Önce kurbağa kolla başlıyoruz. Dizlerimi birleştirdim arkadan, biraz daha önden. Evet. Kaydırarak arkaya çekip tekrardan öne uzanmalıyız. Gösteriyorum hareketi. Kaydırdım, çek, uzan. Çek, uzan. Çek, uzan. Kelebekte de bunun tam tersi. Önce vücudumu vücuduma doğru, göbeğime doğru, göbek hizasına doğru çekiyorum. Tekrardan açarak öne doğru e, varmaya çalışıyorum. Çektim. Öne doğru vardım. Çektim. Öne doğru vardım. Çektim. Öne doğru vardım. Evet, iki hareket gösterdim. Herkese tekrardan sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın.